Sizin evinizde de vardır çocuklar. Odaklanan. Bir sürü şey söyledi. Zaten anlamadım da. Onu bilmiyorum.
Başiskele Belediyesi, Büyük Aile Platformu işbirliğiyle toplumumuzun önemli konularından biri olan Nesil Meselesi, enin konuşulduğu konferansa ev sahipliği yaptı. Başiskele'de birçok önemli şahsiyeti vatandaşlarla buluşturmaya devam eden Başiskele Belediyesi, kentte düzenlediği konferans, seminer ve söyleşilerle toplumda farkındalık oluşturarak halkın bilinçlenmesine vesile olmaya devam ediyor. Bu kapsamda Başiskele Belediyesi, Büyük Aile Platformu işbirliğiyle ünlü gazeteci, yönetmen ve senarist Erem Şentürk'ü Başiskeleli vatandaşlarıyla buluşturdu.
Sizin evinizde de vardır çocuklar. Odaklanan. Bir sürü şey söyledi. Zaten anlamadım da. Onu bilmiyorum bile. Ama Ömer'le tanıştığım anda da ilk anda Moro neresi bilmiyorum. Hiçbir fikrim de yok. Müslümanların hikayeleri var. Çok büyük hikayeleri var. Çok büyük acıları var. Çok büyük meseleleri var. Ama dedi bunları anlatacak adamlar yok dedi. Aa, ben bunu üzerime aldım. Bunları anlatacak adamlar yok ne demek ya? O cümle benim aklıma mermi gibi saplandı. O cümle benim kalbimi değiştirdi. O cümle benim hayatımı değiştirdi. Ve ben Müslümanların hikayeleri var, bir şeyleri var, bunların anlatılması lazım diye bir yol aldım orada. O günden sonra meslek seçimlerim, yaptığım işler hep bu cümle üzerineydi. O bir yerde bir Müslüman hikayesi var ve ben onu oradan alıp burada anlatmam lazım için gereken şey fotoğrafçı olmaksa fotoğrafçı oldum. Belgesel çekmem gerekiyorsa belgesel yönetmeni oldum. Dizi çekmem gerekiyorsa dizi yönetmeni oldum. Senaryo yazmam gerekiyorsa senarist oldum. Gazeteci olmam gerekiyorsa gazeteci oldum. Televizyoncu olmam gerekiyorsa televizyoncu oldum. Haber sundum. Bir sürü iş yaptım. Hepsi iletişimle ilgiliydi ve hepsi hep anlatılacak bir Müslüman hikayesi var. Ve bu senin işindi. Ben bunu 15 yaşında bir cümleyle kalbime gelen ilham.